Ne yapıyorsun?
Dünya kutlusu.
Doğum günü kutlusu mu yapıyorsun sen?
Evet.
Ha. Hadi unumuzu da katalım.
Ben de.
Kat anneciğim. Kat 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 kat. Aferin.
<laughs>
Hadi karıştır sen.
O ne kadar kocaman olmuş.
Karıştıramıyor musun? Hadi çırptım çırptım karıştırdım.
Düştü.
Kendimi unla.
Ama düştü.
Düşsün anneciğim.
Tamam.
Yarıştırdım de.
Yarıştırdım. Hey düştüm. Hey.
Hey. Hey. Çok kaldırırsan üzerine gelebilir biliyor musun?
Evet.
Cicişlerin kirlenir.
Elimi değil mi?
Yok şimdi az daha karıştıralım. Bir yardım edeyim mi sana? E, e mi? Tamam şöylecik. Wow.
Kısa kıslar.
Hadi yine dökelim gel. Hmm. Dök anneciğim dök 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 dök.
Hızlı kapattım.
Tamam. Dur yavaş üstüne geldi.
Şimdi orasına
<laughs> Anne de pasta yaptım böyle olsun dedim de.
bıcı bıcı yaparız.
Bıcı bıcı yaparız.
Ay elimi geldi.
Eline mi geldi?
Wow. Gıdık.
Zorlandın mı?
Evet. Zorlandım.
Bak bana az çok mu zorlandın sen?
Evet.
Ay. Ay.
Ben çok zorlandım.
Anne. Çok yoruldum de. Ah. Ah. Evet Zümra Hanım. Oldu mu pasta şeyiniz, hamurunuz?
Yumuşak.
Bak böyle böyle al onlardan. Hı. Of şimdi elinde böyle böyle.
Düştü.
Tamam düşsün.
<laughs>
Heh.
E, çikolata gibi.
Çikolata gibi mi anneciğim?
Evet.
Değil mi? Böyle çikolataya benziyor.
Seni koyayım. Sürüsü yapacağım.
Tamam bak benim aldığım gibi al.
Tamam.
Aferin benim kızıma.
Hı.
Ben de çikolata yaptım.
Yerim senin çikolatanı ben.
Yılan gibi çikolata. Onu koyayım.
Koy hadi.
Yılan çikolata.
Onları sonra düzelteceğiz yine.
Çikolata yılan.
Çikolata yılan.
Evet.
Çikolata kız, çikolata kız.
Şimdi panda kış geliyor.
Şimdi panda kış mı geliyor?
Evet.
Hı. Bir gün de seninle şekillerle pasta yaparız, tamam mı? Kurabiye.
Tamam.
Tamam.
Şekillere eh, kurabiye yaparız.
Evet. Tamam anneciğim.
Şimdi bak o ne? Düğün kutusu önce.
Sen babaya pasta mı yapıyorsun?
Evet. Düğün. Benim bugün üç yaşına girdim.
<laughs> Bugün değil ki ama senin doğum günün. yirmi yedi Mart'ta daha var.
Evet. Ama baba bana değil.
Sen neli pasta istersin doğum gününde?
Ee, çilekli dondurma şeyi.
Tamam.
Ama dondu.
Ne resmi olsun üzerinde? Kim, kim olsun üzerindeki resim?
Ee,
Sen mi olacaksın? Elsa mı olsun? Unicorn mu olsun?
e, Niko.
Unicorn mu olsun?
Eşeğine Niko olsun.
İkisi birden mi olsun?
Evet.
Hello Kitty olmasın mı?
Olsun hepsi de.
Hepsini nasıl yapacağız kız? Bir tanesini istesene. Cimcime.
Yani hepsini istiyorum.
Hey, hepsini nasıl yapacağız? Komik kız.
<laughs>
He. Sen komik kız mısın?
Evet.
Seni yerim Zümra.
İyi ki doğdun Zümra. Ben mum, sonra mumları koyacağım.
Ne yapacaksın onları öyle? He? Ay çok yoruldu benim kızım. Babasına kurabiye yapıyor.
Yok anneciğim, kutusu yapıyorum.
Doğum günü kutlusu mu yapıyorsun?
Evet.
Ne olacak senin bu doğum günü kutluların?
Çünkü
Bir yıl içinde on defa doğum günüsü mü kutlanır?
evet.
Allah Allah. Kim demiş onu?
Ben.
ZüMRa Neva mı demiş? Niye öyle bir şey dedin ZüMRa Neva?
Bu da top.
Oo, top.
Bu da top çikolatası.
Top çikolatası mı? Koy hadi.
Oy.
Vay.
Çiçekim.
Çiçek miydin? Ben hiç düşürür mü senin?
Çay Ay bak bu ne? Oy. Oy. Onu atayım mı şimdi?
Koy hadi içine.
Oy.
Oy.
Attım.
Tamam.
Yumuşak eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Şekil çıkartalım mı?
Bunun üstüne bir de şimdi krema yapacağız değil mi biz?
Evet, kirama yapacağız.
Evet, şerbetimizi hazırladık ama onu çekmeyi unuttuk.
Evet.
Evet, şerbetimiz şu an soğuyor değil mi anneciğim?
Evet.
Ne kattık şerbete? Şeker, su.
Evet.
Evet.
Ben nasıl yapıyorum?
Seninkiler biraz fazla mı küçük oluyor ne? <laughs>
Yok öyle kocaman alıyor.
Kocaman mı oluyor?
Küçük oldu.
<laughs>
Top. Yani bitti bak.
Evet, az kaldı.
Ama orada var. Çünkü. Anne niye oraya su dökmüyor?
Su değil anne mi? İyi ki doğdum ben de hadi.
Doğdum ben.
Bir daha söyle.
Doğdum ben.
İyi ki doğdum, iyi ki doğdum. Hadi bana şarkı söyler misin? Bir şarkısını söyle hadi.
Bir şarkı sesler. Ömür ayar sürede. Dudaklarıma
Evet.
bir düşmeye
Yıllarca sen kalbimin mehtabısın. Hadi söyle.
Desin kurtlasız.
Şeyi söyle. Sen bir. Hadi.
Meleken
Benim güzel
kıcımda.
kızım. Bitti. Şimdi bunları düzelteceğiz.
Evet. Ben yeni
Evet. Bu şekilde küçüklü büyüklü şekillerimiz de var.
Evet.
Gel anneciğim tut da hadi fırınımıza da verelim pastamızı.
Tut.
Hadi tut anneciğim tut. He, kızımın ellerine sağlık.
Tut. Biz şimdi düğün kutusu yaptık.
Evet. Evet. Şimdi kızım onları yaptı. Azıcık su koymayalım ki şey olmasın.
Düğün kutusu pişsin de.
Oh. Evet.
Sonra üfleyeceğiz.
Evet. Sen pasta mı yaptın? Az bana bakar mısın? Pasta mı yaptın?
Evet.
Tamam. Son halinde unutmazsak yine şey yapalım. Ne diyordun sen kanalına?
Kanalımı unutmayın.
Az bana bakarak söyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Kanalı unutmayalım.
Söyle bir daha.
Kanalı
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalı unutmayı unutmayın.
Sizi seviyorum.
Seviyorum.
Öpücük de at bakalım. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.